Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Ee, her yemeğini ayrı ayrı sevdiğimiz patatesin bu haline de bayılacaksınız. İnanın çok lezzetli bir tarifle karşınıza geldim. Fırında beşamel soslu kıymalı patates tarifi veriyorum sizlere. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak yedi sekiz adet patatesimin kabuklarını soydum ve çok kalın olmayacak şekilde kesiyorum. İnceliğini sizlere de şu şekilde göstereyim. Derince bir kabımın içine bıraktım. Burada karıştırması benim için daha kolay olacak. Ee, patateslerimin üzerine de karabiber, pul biber ve tuzdan oluşan baharatlarımı ilave ediyorum. Yaklaşık beş yemek kaşığı gelecek kadar da sıvı yağımı ilave ediyorum. Güzelce bir baharatlarla, sıvı yağla patatesin harmanlanmasını sağlayacağım. Güzelce bir karıştıracağım. Sonrasında tepsiye sırası üzere dizeceğim. Hem kolay hem de çok lezzetli bir ana yemek. Kesinlikle siz de misafirlerinize gönül rahatlığıyla yapıp ikram edebilirsiniz. Patateslerimi bu şekilde dizdim. iki yüz yirmi derecede ısıtmış olduğum fırınıma veriyorum ve ben de bu arada kıymalı iç harcımı hazırlayacağım. Yaklaşık yedi yüz gram kadar kıymamı tavama bıraktım. Onu güzelce şöyle bir kavuralım. Kavurduğumuz kıymamızın üzerine dört yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum ve iki orta boy yemeklik olarak doğramış olduğum soğanımı da ilave ediyorum. Bir karıştırayım. Hemen sonrasında da üç orta boy yeşil biberimi de yine yemeklik olarak doğradım. Onu da soğanlarımdan sonra ilave edeceğim. Kıymamı sebzelerimle birkaç dakika bu şekilde kavurmaya devam ediyorum.
dört iri diş sarımsağımı da ilave ettim ki bu yemek kesinlikle sarımsakla çok daha lezzetli oluyor. Bir yemek kaşığı kadar da salça ilave edeceğim. Salçanın da kokusu çıkana kadar birkaç dakika bu şekilde yine kavuralım. Bir çay bardağı kadar sıcak suyumu da ekledikten sonra baharatlarımı da ilave ediyorum. Karabiber, pul biber, tuz ve köri kullandım. Dilerseniz damak tadınıza göre farklı baharatlar da tabii ki kullanabilirsiniz. Ve iç harcım gerçekten çok lezzetli oldu. Hemen kızaran patateslerimin üzerine iç harcımı yerleştiriyorum. Her yerine eşit olacak şekilde kaşıkla düzelteceğim. Şimdi beşamel sosumuzu da hazırlayalım. Beşamel sosum içinde tencereme bir yemek kaşığı tereyağımı bıraktım. Güzelce eridi. Eridikten sonra da iki yemek kaşığı unumu ekledim. Unun kokusu çıkana kadar güzelce bir karıştırarak kavuracağım. Sonrasında da iki su bardağı su ilave edeceğim. Ama yavaş yavaş ilave edeceğim un topaklanmasın diye. Tel çırpıcıyla da muhallebi gibi koyulaşana kadar pişireceğim. Hiç başından ayrılmadan karıştırarak pişirmeye devam ediyorum beşamel sosumu. Gördüğünüz üzere göz göz oldu. Bu şekilde beşamel sosum hazır demektir. Hemen ocağımı kapatıyorum ve tuz, karabiber ilave edip biraz daha karıştırıyorum. Şimdi artık beşamel sosum tamamıyla hazır. Yemeğimin üzerine dökebilirim.
Yine bir spatula yardımıyla beşamel sosumu da yemeğimin üzerine tamamıyla yayıyorum. Ve üzerini kapatacak şekilde kaşar rendesi de üstüne bırakıyorum. Yalnız, e, buraları çekmeyi unutmuşum sanırım. Kaşar peynir attığım bölümü. Evet, fırından yemeğim çıktı. Dilimleyip servise hazırlayacağım. Gördüğünüz üzere oldukça lezzetli bir tarif. İftar sofrasına da çok yakışacak nefis bir tarif. Evet. İştah açıcı ve çok doyurucu görünüyor. Şimdiden deneyecek olanlara ve yiyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Tariflerimi beğeniyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.